Hepinize merhaba arkadaşlar, arkadaşlar ben Alperen ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çok uzun bir aradan sonra yeni bir bölüme daha karşınızdayım arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte e, evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ve e, şu anda hmm, nasıl nasıl diyeyim ya? Yani şu anda ben daha kolay oynuyorum arkadaşlar. Oyuna bir sürü güncelleme geldi. Yeni bir savaşçımız geldi. Adı arkadaşlar Gale. Şöyle bir şey.
Wowza! Hold on to your hats. Hey! Old Gale's gonna make it snow.
Evet arkadaşlar, böyle bir karakter. Ve yeni arkadaşlar Tara'nın Çağrısı sezon bir geldi. Brawl Pass diye bir şey geldi. Ben onda ilerliyorum. Allah, uçma sen. Sen gir şuraya. Arkadaşlar Brawl Pass diye bir şey geldi. Burada arkadaşlar Brawl Pass olanlar otuzda Gale alıyor arkadaşlar. Keşke bende de olsa. altmışta arkadaşlar Tüccar Gale alıyor. Burada görevlerimizi yaparak yapıyoruz. Kural on iki düşman yok et demiş. on üç saatlik bir görevimiz var. Ee, şimdi arkadaşlar Crow'la hesaplaşmaya girelim. Ücretsiz ödül gelmiş de gelmiş. Ee, tamam, kutunu açalım. Arkadaşlar arşive kalkacak. Yani arkadaşlar kostüm bir daha oyuna satılmayacak. Bu son herhalde satışı. Aşçı Mike'ın arkadaşlar. Yıldız dükkanına ne gelmiş? Şövalyesi falan filan almam zaten. Arkadaşlar yeni serseri Mortis. Sesini dinlemek isterseniz sesi açıyorum şu anda.
Time to rest. Mortis, bringer of doom, bringer of bats. Time to rest. I bring you the gift of darkness. Feel my wrath. Bringer of bats.
Evet arkadaşlar, Mortis'in sesi böyle bir şeydi. Şimdi Crow'la bir iki maça girelim hemen. Tek girelim. Yok, çift girelim. Hem görev de yapmış oluruz. Tip tip tip. Arkadaşlar yeni bir tema geldi. Tip tip tip. Arkadaşlar anlarsınız tuşlar kocaman. Ben düzenleme yaptım. Tıkı tıkı tı tüp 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 tüp. Arkadaşlar özlemişim Brawl Stars'ı. Çok oynamıyordum arkadaşlar. Yani bakalım şalda kimse var mı? Bir Rico. Alabilir miyim bilmiyorum. Alırım herhalde. Oha, aksesuarı var. Biraz sıkıntı çıkarabilir bu. I walk here. Get out of here. Kokoreç. Kokoreç kokoreç. Ölsün artık zehirimden bari. Ya bu kadar kötü bir zehrim olmasını beklemiyorum. Öldü, tamam. Bir Piper var abi orada. Bir Piper var. Piper Piper. O Piper sıkıştı orada. Sıkıştın abi. Kaçamağın yok. Oha oha, aksesuarı kullandı.
Biraz zordu bu ama aldık yine de. Arkadaşlar zaten biliyorsunuz eskiden kalite çok kötüydü. Ben kaliteyi biraz yükselttim. bin H P mi ne yaptım herhalde. Öyle bir şey yaptım. bin seksen mi öyle bir şey işte. H P öyle biraz bayağı yükselttim arkadaşlar. Artık daha kaliteli olması lazım. En son H P yapmadım yoksa bayağı yer kaplıyor. Benim de o kadar yerim olmayacağı için H P'yi bu kadar yükseltmek istemiyorum. Bu kadar yeter bence yani. Benim oynadığım oyundaki gibi gözükmez ama biraz daha iyi yani. yedi yüz elli mi yedi yüz yirmi mi ne? Ona göre daha iyi arkadaşlar H P oranı. Şimdi şuraya şöyle bir atlayış yapacağım abi. Tabii ki öldüm galiba. Evet öldüm. Abi Crow görevi gerçekten zor. Sıfır aldım. Ve böyle ekran falan da değişti arkadaşlar. Arkadaşlar görevlere bakın. Crow'la hangi düşman yok et. Artı arkadaşlar. Ha, video sayıyormuş tamam. Crow'la hangi düşman yok et. Artı iki çift hesaplaşma hangi düşman yok et. Yani biz bu görevi tamamladığımızda iki yüz alacağız arkadaşlar. Yani e, o yıldız jeton üstüne yıldız jeton olacak. Herhalde ne verecek bilmiyorum. Herhalde jeton katlayıcı gibi bir şey vermesi lazım bunda. Arka müzik açık arkadaşlar. Umarım telif yemeyiz. Çünkü böyle telif yiyebilme oranım çok yüksek. Umarım kullandığım video şeyi yapmıyordur arkadaşlar. Onu da bir e, YouTuber'a sorup öğrendim bu uygulamayı. Artık Mobizen diye reklam vermiyor. Hem daha iyi, bunun H P'sini falan yükseltebiliyorum. Yani çok iyi bir program arkadaşlar. Ona sordum ne kullanıyorsun diye telefonda. Şey dedi arkadaşlar. Bu kullandı, bu uygulamaya dedi, adı neydi? Adını bilmiyorum tabi, unuttum. Bilmem ne art mı öyle bir şey. Oha. Öyle bir uygulama arkadaşlar. Güzel bir şey ya. Yani bana göre güzel. Beğendim yani. Reklam vermiyor çünkü. Reklam vermesi çok gıcık bir durum. Abi artık ben bu Nita'yı öldürmem lazım, bir şey değil mi? Abi ulti attı ya. Öl ayı öl. Tıp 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 tıp. Umarım kayıttayımdır. Kayıta bakmak istemiyorum şu anda. Çünkü savaş noktasından iki insan kayıta bakar. Abi bu B kaç kere canlanacak daha ya? Kafayı yiyeceğim. Vallahi bu B kaç kere canlanacak daha? Balık avlamayı severim. Öyle bir, öyle bir ses var. Uf. Abi Showdown'la çok kasıyor. Hani nasıl kasıyor denmez ona. Yani bağırıyor abi. Çok bağırıyor Showdown'da. Umarım telif yemem. Çünkü deli gibi bağırıyor abi. Tabii ultimi açıp abi şuraya şöyle bir atlıyorum. Kaçav kazandık. Kaç kill aldım? dört mü?
Bakıyoruz kaç almışız? üç almışız. Güzel. Tıkı tıkı tık tıkı tıkı tık. Bu Brock iyi oyuncu abi. Ben buna girerim valla. Abi lütfen gir. Bir de arkadaşlar beş yüz kupa yapacağım demiştim. Onları da iyi yaptım. İki tane karakter yaptım. Shelly'yi de bul. Ya şimdi Crow'u yaparım bence ya. Crow'la ben öküz gibi oynarım. Zaten kupam da çok yüksek. Ha, ee, mister P abi hiç sevmiyorum. Valla şu Mister P'yi hiç sevmiyorum abi. Bir de yeni karakter Gale mister P'ye ilgili diyor ki mister P çok mutlu olacak diyor. mister P is so happy. mister P çok mutlu olacak. Niye mutlu olacak onu bilmiyoruz işte. Böyle bir Gale'ın sesi var arkadaşlar. Keşke ben de Gale olsa ama olamıyor yani. Fakiriz. Arka fon müziği var ya, onu keşke koyabilsem. Koyabilsem koyarım da. Ee, abi kalkanı çıktı ama ya. Bul. Bulileyiz. Ben şimdi alırım lan. Yok kalemi. Bana mı bakıyorsun? Peki Gale'ın seslerini de bazılarını biliyorum arkadaşlar. mister P is so happy. Oh Gale. Oh Gale bilmem ne bilmem ne diyor. O kadarını bilmiyorum. Bütün seslerini ezberlemedim. Ama bayağı biliyorum sesinden. Abi bunlar bitti bir şey değil mi? Bunları ben aldım ya. Abi B var bir tane. Adamsın Brock. Abi bekle, ben bunu alırım Brock. Brock Brock. Hadi Brock saldıralım. Tabi beni duysa keşke ama. Minoru ya. Nasıl isim lan o? Minoru'dur o. Abi benim burada key almam lazım. Benim görevim var abi. Abi kimdi bu? B'di evet. En gıcık karakter abi. Benim bana göre en gıcık. Abi bu adam haksızlık yapıyor orada. Kill. Abi bir şey diyeyim mi? Onların hepsini benim almam lazım. Hop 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 hop. on bir abi. Tak. on iki. on bir de değil. Abi bu mister P'yi ben çıkaracağım abi oyundan. Vallahi çıkaracağım abi. Kafaya taktım. Ya öl ya. Tek atıyorum zaten. mister P is so happy. mister P çok mutlu olacak. Abi. Ya uf. Öldük. Bakalım. Evet, kayıttayız ve sekiz dakika olmuş bile. Ben bu videoyu biraz uzun tutmak istemiyorum. Canınızı sıkmayacağım çünkü. Yani bir tahmini ee, yani çok olmaz ya valla. Allah uygulamaya gördünüz. Neyse. Kayıt zaten çok uzamaz ya. Pro Baba diye Türk bir reisimiz var. Evet, Türk abimle videoma çıktı şu anda. Tık tık tık, bu da gitti pıt. Almadım. Abi Brock'la Colt'a karşı koyamazsın sen. O kadar noobsun ki. Uf. Çift zehirleme eşittir çift ulti.
Piu, Spike. Abi Spike var ya. En sevmediğim karakter Spike abi. Amız var. Takım arkadaşı Amız'mış. Amız. Hmm, abi Amız da çok sıkıcı. Çok sıkıntılı bir karakter abi. Amız çok sıkıcı bir karakter. Öldüm. Abi sesi hiç sevmiyorum. Bang bağırıyor ya. Iıı, eksi beş. Abi geç bakalım. Ne alacağız abi? altmış aldık. Güzel. Tın tiki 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 tiki. Abi. Kapa gitsin şunu üstü. Oh, Lara diye bir adam çıktı. Kadın mı erkek mi bilmiyorum bu kadarını. Ama Lara diye biri çıktı. mister P abi. mister P is so happy. Abi ne vuruyorsunuz? Zehrimden zaten kutu kırılacak. Ben boşu boşuna mermi harcamak istemiyorum. Bir kontrol edelim şu çalıları. Burada kesin biri var abi. Abi Rose var, mister P var. Hmm, bir şey diyeyim mi? Rose beni alabilir ama iyi ki çok hızlıyım. Tıkı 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 tık. Ay, mister P. mister P is so happy. mister P çok mutlu olacak. Abi Pam, o arkadaşlar bir de Pamela model geldi. Onu söyleyecektim. Onu da unuttum. Zaten Brawl Stars oynayabilir. Niye çok video gelmiyor onu söyleyeyim. Bayağı bir ödevim olduğu için ödevlerimi yetiştireyim derken video atamıyorum. Zaten atmak istiyorum ama atamıyorum. Ne yapayım? Atabilsem çok iyi olacak da. O Crow'un oraya abi, o koltuğun oraya atlasam mı acaba lan? Ha, riske girip atlıyorum, hadi bakayım. Ultimi, kalkanımı da açtım abi. Aldım. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Bu aksesuarlar çok işe yarıyormuş. Crow'un aksesuarı hem de abi yüzde elli mi yüzde altmış mı ne düşürüyor. Abi öl, öl, normalde aksesuarım olmasaydı atlamazdım. Abi o Crow, ay o şeyin arkadaşı arkadaşlar bu. Öldürdüğümün arkadaşı diye biliyorum. Evet. Colt'un arkadaşı arkadaşlar bu. Biraz saçma dedim ama arkadaşlar yüz tane arkadaşlar şey kullandım. Abi bu bu bu, bu burada bu bu. Bu bu bak seni de alırım ha. Bubucuk. Abi riske girip oraya atlasak mı bilmiyorum ki. Risk risk yapmayı severim ama bu kadar da riske girmem. Abi <laughs> Colt öldü. Abi ben oraya atlayacağım. Vallahi atlayacağım. Abi orada bu var ama. Abi orada da bu var ama abi. O bu bu. Beni ittirir abi. Bir anda ittirir. Bir şey değil mi? Oraya gittiğim an beni ittirir abi. Ama robotu aldı. Bir şey değil mi? Ben bu oyunun sesini kısacağım. Çok bağırıyor abi oyun. Abi bir şey değil mi? Oyun çok bağırıyor. Abi harbiden oyun çok bağırıyor abi. mister P is so happy. mister P çok mutlu olacak. Hadi abi, abi adamsınız mister P. Uf, ortada yirmi yük var. Abi dak uf gidiyor abi. Bugün ben bu görevi tamamlayacağım.
Yani arkadaşlar artık her gün video atmaya çalışıyorum zaten. Yani atarım bir şeyler. Bir de Minecraft sezonumuz vardı. Çok kötü bir şey oldu arkadaşlar. Ben tablet değiştirdim. Onun için Minecraft'taki bölümümüze gitti. <laughs> Yani en baştan başlayacağız arkadaşlar. Bunun için çok üzgünüm ama ne yapayım? Tablet değiştirdim. Eskisi çok eskiydi. dört beş yıllıktı. Şimdi yepyeni bir şey aldım. Sıfır da. Onda oyunlar çok iyi vallahi. Hiç kasmıyor. Hop abi bu Brock benim abi. Benim değil. Benim değil. Benim değil. Benim değil. Benim. Öldüm galiba ya. Abi zehirleyecek. Ay ne zehirlemesi lan. Yakacak beni. Ben kargayım. Beni yakabilir. Abi Santa Mike kalkmıyor diye biliyorum. Umarım kalkmıyordur. Kimse bu adam iyi para yatırmış oyuna. Abi çüş çüş. Ama zehrimden öldü. Abi adamsın. Adamsın abi. Adamsın. Abi abi. Yo, aksesuar kullanmadım. Kullansaydım eğer kazanmıştık lan. Abi şu eksi beşi görünce içim dağılıyor ama evet. Yaptık ve iki yüz geldi buradan. Bakalım kayıt on üç dakika olmuş ve bakalım ne gelmiş. Hmm, üç tane puanı. Kime verelim bunu? Oynamadığım bir karaktere versem mi acaba? Frank zaten max abi. Frank'e vermeye çalışacağım. Evet, maksimum güç puanı diyor abi. Sprout'a vereceğim abi. Sprout'u oynuyorum zaten. Güzel savaşçı. Abi ama Gale'da oynuyorum ya. Gale keşke olsa abi. Arkadaşlar Gale ben iyi oynarım.
Off I go. Never too old to be a bit bold.
Arkadaşlar, arkadaşlar isterseniz savaşçıları seslendirebilirim. Yani öyle yapan bir YouTuber var da zaten biliyorsunuzdur kim olduğunu izliyorsanız. Bir maçta Sprout'la abi oynayalım. Sprout'ta bir görev var mı abi? Gizli lokantada var. Bakıyorum Brawl Pass'e. Ee, bir maç kazan. Barley ile altı maç kazan. Max'le on maç kazan. Abi bir şey diyeyim mi? Hmm. Bu ne abi? Gizli lokanta. Yok be. Abi hesaplaşmada birazcık girsem. Yok hesap. Zaten ben görevlere düşüyorum da abi. Kasa patla, kasa kırmaca, kasa patlatmaca. Onda kim daha iyi olabilir? Aa lan. Dükkanda Frank'in aksesuarı vardı. Unuttum onu almayı. Neyse. Arkadaşlar yine muhafızcı kule Tropik Sprout diye bir şey gelecek. Bunları da alabilirsiniz isterseniz. Ben almıyorum yani. My Singing Monster'da arkadaşlar başlamıştık bildiğiniz üzere.
Veya başlamamış mıydık? Hatırlamıyorum. Galiba başlamıştık arkadaşlar. O da hesabımı kaybettim. Yani o kadar oynadık. Woodbox alacaktık ne güzel ama onu da kaybettim. Yani. Tablet değişimi yüzünden her şey. Keşke tekrar hesabımı getirebilsem ya. Neyse arkadaşlar, dakikamız on beş dakika olmuş. Bence yeter bu kadar videoya. Bitirelim burada videoyu bence. Arkadaş da var. Şunu da ekle abi. Zaten dolu arkadaş. Arkadaşlar bizim bir kulübümüz var. Kulübümüzün adı Aksaray arkadaşlar. on iki bin kupa alsanız kulübe gelebilirsiniz. Kulüp güzel arkadaşlar. Ee, ben de zaten şimdi bir maç daha yapalım isterseniz Sprout'la.